Dur, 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 dur. Gerçekten bu klişe sahneyi yaşayacağız galiba, değil mi?
Selam.
Selam. Yardım edeyim.
Sağ ol.
Önemli değil.
Şu kutuyu da alır mısın biraz?
Tabii ki, tabii ki.
Zahmet olacak ama.
Rica ederim. Yes. Zor bir gün daha.
Sorma. Maalesef.
Boş ver ya. Geçer. Evet.
Haberleri izledim. İrfan'ın kaçırılışını haber yapmışsınız.
Hı hı.
Ama en can alıcı yeri eksik.
Neymiş o?
Ne olacak? Savcılık ihmali. Sonuçta korumamız altındaki birinin kaçırılması daha büyük bir haber değil mi?
Anlıyorum derdini ama... Yani medya tanrıları bir kurban istiyor diye kesinleşmemiş bir şey konusunda ben kimseyi suçlayamam. Doğru değil. Etik değil.
Etik?
Evet, etik.
Kesin olan tek bir şey var. İrfan'ın hangi hastanede kaldığı bilgisi sızmamalıydı.
Ne bu dosyalar?
7 Eylül 1995 tarihli yerel gazeteler, dava dosyaları. Hepsine bakmam lazım.
Güzel. Çok yorgun görünüyorsun bu arada.
Yorgunluktan ölüyorum. Kahve yapıp başına oturacağım. Başka seçeneğim yok.
Kalmamı ister misin? Birlikte bakabiliriz.
Olmaz.
Neden olmaz?
Ne neden olmaz Kenan? Sen de gayet iyi biliyorsun nedenini.
Hayır Leyla'cığım saçmalama lütfen be. 3 günlük iş var burada. Ayakta bile duramıyorsun şu an. Tamam mı? Bak kahve makinen orada. Malzemeler de oradadır. Ben kahveyi hallediyorum. Sen de dosyalara bir nedir ne değildir bak.
İyi tamam.
Sen iyi misin? Ya da haberin var mı şu an?
Ya ben sabahtan beri kaşınıyorum.
Bakabilir miyim? Üf üf üf. Bu bana da oluyordu. Stres fazla oluyor ki büyük ihtimalle.
Olabilir.
Bir dakika ben geliyorum ya. Bir saniye. Geliyorum.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben kahveleri koyayım, sen geç istersen.
Tamam. Evet. Nereden başlıyoruz?
Tüm mesele de bu. Başı sonu yok. Samanlıkta iğne arar gibi.
Yani çok fazla dosya var. Karar vermemiz lazım başlamak için. Bu arada yarın benim tatil. Yani malum hafta sonu çalışmıyorum. O yüzden istediğimiz gibi rahatça sabahlayabiliriz yani.
Güzel. O zaman yerel gazetelerden başlayalım.
Tamam.
7 Eylül 1995.
Teşekkür ederim.
Senin okuduğun manifestoda katil bu tarihten bahsediyordu.
Hı hı.
8, 9, 10 Eylül tüm gazetelere bakalım. Yaklaşık 150 tane var.
Tüm Türkiye'de mi?
Yani önce İstanbul ve yakınları, sonra tüm Türkiye.
Önce bir işimiz var hemen.
Ne?
Ensen için. Sürebilirim.
Tabii, sağ ol.
Bakalım. Oo. Biraz saçını alır mısın rica etsem?
Hı hı.
Soğuk biraz. Bu ilk defa mı oluyor?
İlk defa oluyor. Yani stres, baskı, yorgunluk.
Bünye kaldıramıyor tabii. Oh. Oo, oo, oo.
Ne?
Bütün sırtını kaplamış.
Ne diyorsun ya?
Hı hı, bayağı.
Bir fotoğrafını çeksene.
Ne olur. Biraz daha şöyle. Okey. Bak.
Bayağı.
Aynen. Yani bir doktora göstermende fayda var. Kendi geçmesini beklemem.
Olur.
Ama istiyorsan sürebilirim. Devam edebiliriz yani.
Tamam. Olur.
Okey. Ben biraz okey. Tamam.
Daha rahat sürmek için. Biraz saçını çeker misin?
Tabii.
Şuradan.
Tamam.
Kaç bedende beni aradın? Bu kalp sadece seni aradı.
Sence İrfan'ı oyuncakçı mı kaçırdı?
Dersini almadı,
Sen hep böyle misin gerçekten?
Nasıl mı?
Hani kendini o ana bırakamıyormuş gibi.
Yani o bir anlık hataların insanlara nelere mal olduğunu bilsen.
Pişmanlık diye bir şey bunun için icat edildi biliyorsun ki.
Evet. Yani pişmanlık denen şey bunun için var.
Hı hı.
Ama pişman olacağını bildiğin bir şey yapmak hata değil. Tercih. Yani yanlış bir tercih.
O zaman ben sorumu büyütüyorum biraz daha.
Hı.
Hangisinden daha çok pişman oldun? Ya da olunur senin için? Keşke yapsaydım mı? Keşke yapmasaydım mı?
Zor soru.
Biliyorum.
Bazı pişmanlıklar bazı keşkelerden daha güzel. Orası aşikar. Ama bana göre değil.
<laughs> Onu görüyorum, evet.
Bitmedi mi?
Evet, bitti bitti. Pardon. Bitti maalesef.
Takar mısın?
Ay, çok özür dilerim. Diye alalım. Oldu bile.
Oldu mu?
Aha.
Koca bir ömrü eline nasıl bırakırım?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hala biraz kaşınıyor ama.
Eğer ihtiyaç olursa zevkle sürmeye hazırım. Merhemimiz orada.
Kimse beni düşünmesin, düştüğüm gibi kalkarım. Ah, ateşe düştüm bak, evlerden uzak. Aşk değil bu bana
Neye bakıyorsun sen?
Sana
Neden?
dosyalara dalmış şekilde çalışırken seni izlemek keyifliymiş.
Flört etmek için değil, yardım etmek için buradasın. Ve daha bakman gereken bir sürü dosya var.
Sen de flört etmek için yardım teklifinde bulundun.
Sende dikkat dağınıklığı mı vardı çocukken?
Bilmiyorum ama etrafında senin kadar dikkat dağıtıcı güzellikte biri yoktu galiba.
Bu kadar hazır cevap olmandan nefret ediyorum.
Senin de bir sepyoseksüel olmaman talihsiz. Nasıl bir çocuktun sen?
İçine kapanık.
<laughs> Yes, tabii ki.
Ama sen kesin çok yaramazdın. Ve inanılmaz mutlu bir çocukluk geçirdin. Çünkü bu kadar dışa dönük olmanın başka açıklaması olamaz.
Kabul ediyorum. Yani neredeyse doğru bir analiz diyebilirim. Yani merak ediyorsan anlatayım. Evet, güzel bir çocukluk geçirdim diyebilirim. Sevildim. Görece şımarık.
Tek çocuktun.
Evet.
Ha, şanslıymışsın.
Çok.
Turan Başsavcı seni seviyor.
Bilerek bunu sona koydun değil mi? Ama evet, tamam. Ben de onu seviyorum.
Bittiyse devam.
Sen de bu elmayı bitireceksin ama bir gün. Bir bitmedi çünkü. <laughs>